Selam, bugün seninle paylaştığın o notlara ve tartışma kayıtlarına bir yakından bakalım diyorum.
Olur, bakalım.
Çünkü Kur'an'daki bazı temel kavramlar, işte peygamber hikayeleri, kelime anlamları falan, üzerine bayağı farklı, hatta yani ilk bakışta biraz şaşırtıcı yorumlar, iddialar var bu kaynaklarda.
Aynen öyle. Zaten amacımız da biraz bu. Yani bu kaynaklardaki farklı bakış açılarını, sorgulamaları sana aktarabilmek.
Hı hı.
Geleneksel anlayışlara meydan okuyan noktalar neler, kelimelerin kökenine inip nasıl analizler yapmışlar bunlara odaklanacağız biraz.
Tamamdır.
Böylece Kur'an'ı anlama çogasındaki farklı yöntemleri, hani metin yorumlamanın ne kadar incelikli bir iş olduğunu belki birlikte görürüz.
Benim özellikle dikkatimi çekenler oldu. Mesela Rab ve ilah kelimeleri her zaman direkt Allah'ı mı işaret ediyor yoksa başka anlamları olabilir mi?
Evet, o ilginç bir nokta.
Sonra arş meselesi, bildiğimiz taht mı? Yoksa başka bir şey mi? Adem ilk insan mıydı gerçekten? İsa ölmedi mi? Yani bayağı kafa kurcalayan şeyler.
Kesinlikle.
Hazırsan dalalım mı bunlara biraz?
Başlayalım o zaman. İlk olarak şu Rab ve ilah meselesinden girelim istersen.
Tamam.
Kaynaklar diyor ki, bu kelimeler sadece Allah için değil, yani kullanıldığı yere, bağlama göre farklı otoriteler, yöneticiler için de kullanılmış olabilir.
Firavun örneği gibi mi? Hani kendini en yüce Rabbiniz ilan ediyor ya.
Aynen öyle, tam o. Yani kelimenin o dönemdeki otorite, efendi anlamıyla ilişkili olabilir bu kullanımı. İlla ilahi bir anlam taşımak zorunda değil her zaman.
Anladım. Bu ilginçmiş gerçekten. Kelimenin bağlamı anlamı bayağı değiştiriyor demek ki. Peki ya arş ve istiva?
Ha, o da çok tartışmalı.
Genelde Allah arşa istiva ettiğinde akla fiziksel bir taht, üzerine oturma gibi bir şey geliyor.
İşte kaynaklar tam da buna itiraz ediyor. Arşın böyle fiziksel bir taht değil de daha çok Allah'ın egemenlik merkezi, hükümranlığının bir sembolü gibi soyut bir kavram olabileceğini söylüyorlar.
Yani istiva da oturmak değil mi o zaman?
Öyle olmadığını, daha çok egemen olmak, hükmü altına almak, hatta yönelmek gibi anlamlara gelebileceğini vurguluyorlar. Yani bu biraz da Allah'ı mekan ve cisim gibi şeylerden tenzih etme, soyutlama çabası aslında.
Bu kelime kökenine inme yaklaşımı başka nerelerde karşımıza çıkıyor? Mesela Adem kıssasındaki zevce kelimesi. Orada da farklı bir yorum vardı sanki notlarda.
Evet, evet. Zevce kelimesi genellikle eş yani karı olarak çevriliyor.
Evet.
Ama kaynaklar diyor ki kelimenin Arapçadaki kök anlamı sadece eş değil, aynı zamanda çift, denk, benzer, tür gibi anlamları da var. İşte buradan yola çıkarak Adem'in zevcinin illa da bizim anladığımız biyolojik bir kadın olmayabileceği, belki ona denk, benzer başka bir varlık türü, başka bir çifti olabileceği gibi, evet oldukça radikal bir yorum getiriyorlar.
Bu yorum Adem'in ilk insan olmadığı iddiasıyla da bağlantılı o zaman.
Kesinlikle, tam üstüne bastın. Kaynaklarda Adem'in ilk insan olmadığı, ondan önce yeryüzünde beşer diye tanımlanan belki daha farklı türde insanlar, varlıklar yaşamış olabileceği tezi işleniyor.
Yani yaratılış aşama aşama mı olmuş gibi.
Gibi. Adem bu sürecin belirli bir halkası olabilir diyorlar. Bunu da hem yaratılış ayetlerine hem de beşer ve insan kelimelerinin farklı kullanımlarına dayandırıyorlar.
Peki ya ruh? O da hep soyut bir şey gibi düşünülür ya. Hatta bazen sadece bilgi diyenler oluyor. Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynaklar ruhun sadece soyut bir bilgi olduğu fikrine pek katılmıyor. Daha çok Allah'ın emirlerini yerine getiren somut bir yetkili, bir elçi veya bir varlık olabileceğini savunuyorlar.
Hatta farklı ruhlar mı varmış? Ruhul Emin, Ruhul Kudüs gibi.
Aynen, Kur'an'daki geçen bu ifadelerin farklı görevleri olan ayrı ruhsal varlıklara veya güçlere işaret edebileceğini düşünüyorlar. Yani tek bir soyut ruh kavramı yerine işlevleri farklı ruhlar olabilir diyorlar.
Bu kelime ve kavram analizleri anlaşılan peygamber kıssalarına bakışımızı da epey değiştiriyor. Mesela İsa peygamber. Ölmediği söyleniyor. Bu nasıl oluyor?
Evet, o da ilginç bir iddia. Ali İmran suresindeki 55. ayete odaklanıyorlar. Orada geçen müteveffike kelimesi var ya.
Evet, genelde vefat ettireceğim diye çevriliyor.
İşte kaynaklar diyor ki kelimenin kökü vefa, yani vefa göstermek, tam olarak almak, görevini tamamlatmak gibi anlamlara geliyor.
Ölüm anlamı yok mu yani kökte?
Doğrudan yok diyorlar. Dolayısıyla ayetin İsa'nın öldürüldüğü veya çarmıha gerildiği anlamına gelmediğini, Allah'ın onu düşmanlarından koruyup görevini tamamlatıp kendi katına yükselttiği, yani bir nevi terfi ettirdiği şeklinde yorumlanması gerektiğini savunuyorlar. Bu tabii hem geleneksel hem de Hristiyan inancından bayağı farklı bir yorum.
Yusuf peygamberle ilgili de bir iddia vardı notlarda. Hadım edilme meselesi. Ama buna itiraz ediliyordu galiba.
Evet, ona şiddetle itiraz ediyorlar. Diyorlar ki bu bilgi Kur'an'da kesinlikle yok. Tamamen sonraki dönem rivayetlerine dayanıyor ve bu rivayetlerin de güvenilirliği çok şüpheli.
Hatta Kur'an'da ailesinden bahsedilmesiyle çelişiyor bu diyorlar.
Aynen öyle. Yusuf'un ailesi olduğu bilgisi varken hadım iddiası mantıksız diyorlar.
Peki tüm bu farklı yorumlar, çeviriler yani mealler ve Kur'an'ın anlaşılması konusunda genel olarak ne diyor bu kaynaklar?
Şunu sıkça vurguluyorlar, mealler Kur'an'ın kendisi değil, sadece birer yorum, birer çeviri denemesi.
Doğru.
Dolayısıyla farklı mealler arasında çelişkiler olması çok doğal.
Ve hiçbir meal mutlak doğru diye kabul edilemez. Hatta şey de var, Kur'an'ın ilk yazmalarında nokta, hareke gibi işaretler yok ya.
Evet, sonradan ekleniyor.
Bunların eklenmesiyle bazı kelimelerin okunuşu ve anlamı değişmiş olabilir mi? Bu ihtimal üzerinde duruyorlar. Kıraat dediğimiz farklı okuyuş biçimlerinin varlığı da zaten bununla bağlantılı.
Peki Kur'an'ı anlamak için sadece Kur'an mı yeterli yoksa hadis, tefsir gibi diğer kaynaklara da bakmak lazım mı? Bu konuda ne düşünüyorlar?
Bu da önemli bir tartışma konusu tabii. Kaynaklardaki genel eğilim, Kur'an'ı anlamada yine Kur'an'ın merkeze alınması gerektiği yönünde.
Yani Kur'an yeter mi diyorlar bir nevi?
Tam olarak öyle demeseler de diğer kaynakların yani hadis, tefsir, tarih gibi şeylerin Kur'an'ın önüne geçmemesi gerektiğini söylüyorlar. Eğer bu kaynaklar Kur'an'ı destekliyorsa, teyit ediyorsa kabul edilebilir ama Kur'an ile çelişiyorsa Kur'an'daki ifadenin esas alınması gerektiğini savunuyorlar. Kur'an dışı kaynakları mutlaklaştırmanın risklerine dikkat çekiyorlar. Yani özetlersek seninle paylaştığın bu kaynaklar Kur'an metnine ve İslami kavramlara biraz daha alışılmışın dışında bir mercekle bakıyor.
Evet, öyle görünüyor.
Kelimelerin kökenlerine, kullanıldıkları bağlama, metnin kendi içindeki tutarlılığına odaklanarak yerleşik pek çok kabulü sorguluyorlar. Bu yaklaşımlar bize şunu gösteriyor aslında. Metinleri anlamak öyle tek boyutlu bir süreç değil ve farklı yorumlar her zaman mümkün olabilir. Bileceğini
Kabul etmek gerekiyor anlaşılan. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor ister istemez. Acaba bir metnin, herhangi bir metnin tek bir asıl ve doğru anlamına ulaşmak gerçekten mümkün mü? Yoksa her okuma kaçınılmaz olarak okuyanın kendi yorumunu mu içeriyor? Belki de bunun üzerine biraz düşünmek lazım, ne dersin?